9 Aralık. Açgözlülük, boş inanç, güç hırsı, cehalet, aptallık günümüz insanını ele geçirmiş durumda. Ama ne yazık ki kusur olarak görünmüyor. Çünkü sistem düzenini o kusurlar üzerine kurmuştur. Öncelikle çok tüketeni yücelterek açgözlülüğü besliyor. O seviyeye ulaşamayanları boş inançlarla avutuyor. Cehalet boş inanca ortam hazırlıyor. Boş inançlar aklımızı kullanmayı önlediği için aptallaşıyoruz. Tüm bu zayıflıklardan kurtulmak değil de başkasının zaaflarını silah olarak kullanabilmek hedefimiz oluyor. Buna ulaşabilmek için güç sahibi olmayı amaç ediniyoruz. Sonra geriye dönüp dünya neden yaşanmaz bir hal aldı diye sorguluyoruz. Bu keşmekeşte payı olanlar boş yere huzur aramasınlar derim. Besledikleri negatif enerji onları da etkileyecektir. İnanmıyorsanız haklarının sınırsızlığına inanan güç sahiplerinin yaşam öyküsünü inceleyin. Örneğin 8. Henry'nin yaşam öyküsünü önerebilirim. Daha binlerce örnek verebilirim ama bana göre en vurucularından biridir. Çünkü neden sonuç ilişkisinin somut bir göstergesidir.